Bugün size sebzeli kanat yapacağım. Yağsız ve sadece 10 dakikada sebzeli kanadımız olacak. Oh, mis gibi kokular geldi. İnanın tadına doymaz yemekler elde edebiliyorsunuz. Merhabalar sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size sebzeli kanat yapacağım. Ama yağsız ve sadece 10 dakikada sebzeli kanadımız olacak. Öncelikle neler var malzemelerimizde? Kanatlarımız var, havucumuz var, patatesimiz var ve brokolimiz var. Öncelikle 32 santim tavamızı alıyoruz, ocağın üzerine koyuyoruz. Şu görmüş Auditem saatimizi üzerine ayarlıyoruz. İlk steak bölümüne geldiği zaman kendi haline bırakıyoruz. Ocağın altını en yüksek ayara açıyoruz. Yaklaşık kırmızı nokta buraya gelmesi 1 dakikanızı alıyor. 1 dakika ön ısıtma yapmanız gerekiyor. 1 dakikadan sonra alarm veriyor, diyor ki ben ısındım, gel içime bir şeyler at diyor. Tavuğumuzu baharatladık tavuk baharatıyla. Sebzelerinizi de isterseniz sebze baharatıyla, isterseniz AMC'nin güzel baharatlarıyla baharat yapabilirsiniz. Hiç sorun değil. Daha sonra görmüş olduğunuz şu sebzelerimizi şu anda kırmızı nokta steak bölümüne geldi, ısınmış vaziyette. Kapağımızı açabiliriz. Ocağın altını düşürüyorsunuz. Yani ocağın altı en yüksek ayardı. 9 ayarsa ocağın altını 4'e düşürüyorsunuz. Eğer ocağınızın altı 3 ayarsa ocağınızın altını 1 ayara düşürüyorsunuz. Biz de şu anda ocağımızın altını küçük ayara düşürüyoruz. Düşürdükten sonra mangalınızı rahatlıkla yağsız bir şekilde kızartabiliyorsunuz. Şu anda ısınmış olan tavamızın üzerine baharatladığımız kanatları ilave edeceğiz. Hiç yağ yok, hiçbir şey yok. Bu şekilde attığı zaman cıs diye bir ses çıkması gerekiyor. Çünkü mangal olduğu için inanın tadına doymaz yemeklerinizi evinizde mangal olarak kullanabileceğiniz çok güzel AMC'mizin griddle tavası. Mangal olarak kullanabiliyorsunuz. Yani et, biftek, köfte ne arzu ediyorsanız kesinlikle yağ ilave etmeden ön ısıtım yaparak bu şekilde kızartma işleminizi yapabiliyorsunuz. Ve bu şekilde koyduktan sonra çatalınızla hafifçe bastırıyorsunuz. Bastırdıktan sonra resmen mangal usulü kızartmaya devam ediyorsunuz.
Şöyle. Daha sonra bir tarafı kızardıktan sonra arkasını ters çeviriyorsunuz. Yani mühürlettik biz bunu. Mühür yapmış olduk. Bu şekilde arkasını ters çeviriyorsunuz. Bu şekilde resmen mangal kokusu bütün evi sarıyor. O şekilde pişiriyorsunuz sevgili takipçilerim. Çevirdikten sonra üzerine ne yapacağız? Şu görmüş olduğunuz patateslerimizi, havucumuzu, bir diş sarımsağımızı üzerine ilave ediyorsunuz. Kesinlikle yağ yok, su yok. Gördüğünüz gibi üzerine ilave ettikten sonra şu görmüş olduğunuz kapağımızı kapatacağız. İnanın ne yağ var ne su var. Brokoliler yemyeşil, patatesler sapsarı, havuçlar kıpkırmızı. Yerken havuç lezzeti alıyorsunuz. Ağzını kapatıyoruz. Ocağımızın altını en düşük ayara alıyorsunuz. Kıstıktan sonra şurada görmüş olduğunuz bir sebze bölümü var. O sebze bölümüne getiriyorsunuz, havuç bölümü. Şurada havuç işareti oluyor. Bu havuç bölümü diyor ki benim geldiği zaman ocağın altı kapanması gerekiyor. Yaklaşık bir 10 dakika sonra sebzeli kanatınız sofraya servise hazır. Muhteşem bir lezzet. İnanın sık sık yapabileceğiniz çok şahane bir yemek. Şimdiden afiyet olsun diyorum. Birazdan görüşmek ümidiyle. Evet sevgili takipçilerim, yemeğimiz hazır. Bakalım mı nasıl oldu? Yaklaşık bir 10 dakika dinlendikten sonra kapağımızı açıyoruz. Oh, mis gibi kokular geldi. Şu güzelim kokulara bakın. Sevgili takipçilerim, düşünebiliyor musunuz? Sebzeler pişti, patatesler sapsarı, havuçlar kıpkırmızı, kanatlar nar gibi kızarmış mı? Hadi beraber bir bakalım arzu ederseniz. Şuradan ben bir çatalı atıyorum. Bir kanatımıza bakalım. Şöyle gördüğünüz gibi muhteşem bir kanat ve inanın mis gibi kokularla harika. Sebzeyi merak ediyorsanız brokolimiz, havucumuz, inanın tadına doymaz, patatesimiz, hepsi bir arada. Kısa sürede bir 10 dakikalık elektrik harcamasıyla ocağın altını kapattık ve inanın 10 dakika dinlendikten sonra sizlere sağlıklı sebzeli kanat diyoruz ve şöyle alıp şu şekilde koyuyoruz. İnanın tadına doymaz yemekler elde edebiliyorsunuz. Bu şekilde basit, pratik, lezzetli yemeklerde görüşmek ümidiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.